Vardı arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Lidya bugün resim yapmaya karar verdi. Bakalım ne yapacak bir görelim. Doink. Doink. Bu ne Lidya?
Aa,
Bu ne anneciğim?
çizdim ona.
Hmm. Anladım. Bakalım neler çizeceksin bir göreyim. Doink, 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 doink. Aa, bu ne?
Göz.
Göz mü? Hmm. Evet, gözün birini çizdi.
Gözümün insan yazacağım.
İnsan mı yapacaksın? Tamam. Aa, çok güzel oldu. Şaşkın gözler. Bu ne?
Gözde. Data.
Data mı? <laughs> Kafası yani.
Evet.
Evet. Şimdi sırada.
Dur arkadaşlar. Tutamıyor. İşte düşüyor.
Evet, dudakları var, artık konuşabiliyor. Bu ne?
Budun.
Aa, minnacık bir burnu var. Şimdi.
Adiyor.
<gasps> Aa, neden?
Bilmem. Cüz annesi bunu çöpe atmış bu oyuncağı da.
<laughs> O oyuncakmış mı?
Evet.
Yazık. O ne?
Ayaktadı. Bu da dağdı.
Ayakları mı?
Dövüş, dövüş, dövüş.
Oo, göbüşüne bak kocaman.
İyice boyayacağız. Bebüşü de.
Bir şey sorabilir miyim Lidya?
Bu da üstü.
Hani bunun kulakları?
Ee, o da doğru yapacağız.
Saçları?
O da doğru yapacağız. Dudaktan doğru.
Kulaklar? Ay pardon, kollar?
İşte o da doğru yapacağız.
Hmm, peki. Ah. Vav.
Taş.
Doğru, kaşlar. Evet.
Taşlar orada otur.
Lidya, senden bir şey isteyebilir miyim? Bir güneş resmi çizer misin anneciğim?
Evet. Bir dakika, bunu bir bitadayım.
Tamam.
Hı. Şöyle. Hop.
Evet, şimdi boyama kısmındayız.
Hop. Hop. Biliyor. Boyamak lazım bunu. Yoksa bir şey de derse anca da ayıp olur.
Hmm, peki.
Bu da üstle üstü.
Kıyafetlerini giyiyor yani, değil mi anneciğim?
Hı hı.
Aferin.
İşte bitti.
İşte bitti bu kadar.
Şimdi de
Evet, şimdi de çok güzel bir güneş yapıyor. Wow. Harika oldu Lidyacığım. Çok güzel. Hey.
hala artık düzelttik bir ay çıktı. Ay da da çıktı. Göğsü güzel oldu.
Aferin benim akıllı kızıma.
Ve yağdı da yağdı.
Yağmur mu yağıyor, kar mı?
Yağdı yağıyor.
Hmm.
Hiç de day day.
Wow, kar başladı.
İnsan da uyurken day day ya da düşüyor.
Wow, çok güzel.
İnsan da uyurken day day yağıyor.
Biz kar yağınca ne yapacaktık annem? Çok güzel oldu.
İşte bir yağdı bir day. Le yağlı yağdı da day day cicişti.
Hmm.
İşte güzel dudakladı.
Oy, kocaman kepçe kulaklar. <laughs> Evet, çok güzel oldu. Kollar. Lidya, bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Neden kolları kafasından çıkıyor anneciğim? <laughs> Onlar parmakları mı?
Hı hı.
Üç tane mi parmağı var?
Evet. Bir, iki, üç. Düz daha fazla yatamayacağım.
Evet.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Evet, beş tane.
Beş parmak olması lazım.
Doğru söylüyorsun anneciğim.
Üç, dört,
Bir, iki, üç, dört
bir tane kaldı.
ve beş.
Evet. Bir de ayakkabı yapabilecek misin onu?
Hı hı. Hop şöyle.
Hop, evet.
Hop ayakta bitti.
Çok güzel oldu.
Güzel de.
Saç.
Taşladı derdi.
Evet. Bakalım saçları nasıl olacak? Bu kız mı erkek mi Lidya?
Coş.
Hmm.
Ay bu da. Bu da oldu. <laughs>
Ah, neden ağlıyor bu kız? Annesi oyuncağını attı çünkü.
Evet ama dedi verdi.
Olamaz. Hmm. Saçları kısa mı bu kızın?
Hı hı. Cüsü taşladı. Bu da ya diyor diye. Cüsü duda diyormuş. Doğutayla doğuta gitmiş cesmiş.
Hmm, gözlerine gelmesin diye kuaförde kesmişler, öyle mi?
Evet.
Hmm, çok güzel.
Ama cismeyeceğiz adam işte otelde.
Korktuğu için mi?
Evet.
Ah yazık.
Ama ben hiç tutmam. İşte.
Evet.
Duracak.
Oldu. <laughs> Çok güzel oldu anneciğim ya.
Çok bedi.
Evet.
<laughs>
Evet, şimdi arkadaşlarına bay bay demek ister misin?
Hayır daha yaşayacağım.
Tamam, bu videomuzu bitirelim, sonra yine devam ederiz, olur mu?
Baba ben bu sayfaları alacağım.
Tamam. Hadi arkadaşlar bay bay.
Bye bye.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.